Sevgili arkadaşlar, yedi sekiz günden sonra köye geldik de cevizin yaprakları iyice sararmış, dökülmüş. Ondan sonra cevizler de dökülmüştür de. Yaprağın içinde cevizi kim bulacak? Yani vay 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 vay. Vay vay. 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 Bu dut fidanı dikilecek. İş kaynıyor, iş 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 iş. İş domateslerimiz. <gasps> Nasıl güzel olmuş ya. Şuna bak Şahin. Nasıl güzel olmuş bizim domatesler.
Ya.
Şurada ha kileri de açın da. Oh bahçeye bak gali. Evim evim güzel evim. Bu domatesler toplasak nasıl tatlı güzel.
Ha ya topla.
Ha, kileri de açan.
Ee,
Kedi yok.
yok.
Gitmiş. Gördün mü işte bu, bu işte biz bir yere gidiyoruz bakamıyoruz. Kilerde ne olmuş ne bitmiş. Bakalım mı?
İleride bakalım ne olmuş.
Var mı bir anormallik?
İleride bu şekilde duruyor ülkemizde. <laughs> İleride hiçbir şey olmamış. İleri gayet güzel.
Yakup diyor ki, anne diyor ben domates bulamadım diyor.
İşte.
Aha ayırmamış.
Allah Allah.
Aha bunlar diyor onlar diyor çerilerden aldım diyor. Bir şeyler çürümüş diyor.
Hmm. Cennet elmalar ne demiş bizi?
Aha o da kasada.
Bunda mı?
Hı hı, bak bakalım. Şuraya eşya yığılı, yıkılmış eşyalar.
Şunda.
Hı hı. Altındadır ya da bundadır. Ha burada.
Öyle mi?
Şahin, Şahin, Şahin gel.
Aha bak cennet elmaları.
Hii, hepsi olmuş.
Olmuş mu?
Hepsi ev.
Oo.
Hepsi baksana. Bir bak gel.
Oo.
Al al. Heh. Bak. Bunlardan götürün.
Ana.
Al. Yumuşacık onu ye.
Heh, iyi.
Ye buyo hemen. Ye buyo kıyamam sana ya. Ye. Ayır ayır ayır. Yıkayam da yiyeyim.
Yıkayayım da sana beni.
Ha. Oh işte böyle. Böyle bizimkiler. Sonbahar mı geldi? Benzin mi soldu?
Sonbahar mı geldi, yaprak döküldü.
<laughs> Maşallah. Değerli eşime.
Allah, ne lan? Ne biçim taziye açmış bunlar?
Şa. Ha?
Yazın su açmıyorlar.
Evet. Bizim susaklara bakıyorum ben. Ee,
Ülker Hanım ha, çok güzel.
<clears throat> çürüyecek bunlar gal ya. Alın bunları. Asın şura. Heh.
Hı.
Tamam.
Harika olmuşlar.
Ciddi mi söylüyorum?
Oo, hem nasıl?
Ve ha, maşallah de.
Çok güzel.
Hı.
<laughs> Kadifeler ne oldu merak ediyorum. Şahin. E bizim motorun üstü açılmış.
<laughs>
Hı. El arabası neye o da bıraktık güneş tekerini parçala. Alam mı onu?
Hı?
Kadifelere bir şey olmamış.
Ha.
Ya.
Hadi kesesi.
Hmm. Hala domates. Hala. Hı. Toplayı. Hala. Abu maşallah. Herkes bahçesini temizlemiştir, sürmüştür. Bizimki kalmıştır. Kalsın. <laughs> Ben de gıradan örttüydüm tabii rüzgar durdurumu. Şahin. Bunu o yaykınlı abiye götür bu kadifeleri. Toplayıveren götür. Hala duruyor. Gel ne göstereceğim.
Biber. Oo. Altta da var biberler. Bak altta da var.
Hı. Nerede?
Daha bak. Oh.
Allah Allah. Ayık kaçı bugün söyler misin Şahin?
Bugün mü? on iki Ekim iki bin yirmi beş Ülker Hanım.
Tamam. on iki Ekim.
Şey Kasım, Kasım, Ekim değil. on iki Kasım.
Ekim değil. Ben de Ekim deyip duruyorum.
Yok, on iki Kasım iki bin yirmi beş.
Ha. Şahin. Hı. Ha. Şu yukarıdaki Charleston'larda vardır.
Bakayım bakayım.
Bakalım bakalım.
Hmm.
Susaklara bakalım. Kadifeyi görüyor musun sen? Örttüydüm üstünü.
He, cam gibi maşallah. <laughs>
Hı, ört, örtsen ne olacak galiba? altmış.
Sen bibere bak Ülker Hanım, bibere.
Hı.
Evet. Ülker bibere bak.
Domatesleri görsen be.
<laughs>
Bu sene bu bir mucize gibi bir şey.
Evet.
Yani gıranın
Bak bibere bak. Bak biberlere bak. Büyümüş bunlar. Çiçekti bak.
çiçekti. Bir kap mı getirsek de toplasak.
Bak. Bak.
Götürem Özlem'in oraya.
Ee,
Götürem ha. Şeye koruz. Sabah kahvaltıya şey ederiz.
sabah kahvaltı yeriz. <laughs> Tamam.
Domates alam kilerden. Karanlık olmadan.
Ben o çağırsın onlara bak ben geleyim.
Bakalım, hadi bakalım.
Gel.
Bakalım, beraber bakalım. Kadifeleri sen bunları hani dedin ya Yaykın Özkan mıydı?
He. He.
Özkan kardeşe götür ve yağ yapsın bunlardan.
Tamam götüren koparan da bunları. Daha gel.
Uh maşallah.
Evet. Patır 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 yolayım bunları.
Kasım'ın yolam çiçeklerini dömet yapam.
Tamam.
Yok ya da şey çiçeklerini toplayıverem hemen.
Şeyden toplayayım.
Hı. Yürü bakalım. <laughs> Şuna bak, çeriler ne olmuş acaba merak ediyorum. Bakalım bir.
Bak bakalım bir kere. Çöller açılmış. Rüzgar açmış. Ondan ikili bitmiş bir kere.
Çeriler mi?
He.
Hiç de bitmemiş.
Ya.
Taş gibi. Abu. Hiç bitmemiş Şahin. İnan ol. Nasıl biliyor musun? Kütür kütür aha taş gibi aha aha. Pişik gibi olur. Ha maşallah. Ha maşallah. Hala çeri. Hı. Örtmeyeceksin gali Şahin. Boş ver gayi, toprak yesin gerisinde ya. Yeter. Bu ne ya? Ha. Sana getir veren şu üçünü de. Bak. Hala da gök domatesi.
Benim sarımsaklar bitmiş bir kere.
Ne?
Sarımsak bitmiş.
Sarımsaklar filizlenmiş mi?
Ya.
E şey baklalar.
Baklalar daha çıkmadı.
Baklalar. Yok, onlarda ses yok. Bezelyede ses yok mu? Bezelye çıkmış.
Ya.
Aha. Aha. Sımsık. Yolcuyan gay onları.
Çıkarttık zaten.
Ey.
Çıkartmıştık zaten.
Hani göğüdü gökte işsiz, hani içsizdi ya.
Ya.
Şahin yerinde kalan soğanlara bak.
Maşallah maşallah.
Gök soğan gök.
Maşallah maşallah.
Bak bir. Özleme taze soğan götür verem.
Tamam.
Soruyordu kuzum. Şu
Sarımsaklarda hiçbir şey olmamış ülke.
laylon açılmış. Bunu da alam güneş parça. Hani sarımsakla?
Aha bak bunlar sarımsak değil mi?
Aha çıkmış.
Ülke bunlar sarımsak değil mi?
Sarımsak.
Tamam.
İyi. Bir yeri filizlenmiş sadece ya.
<laughs> Daha filizlenir ya.
Allah Allah.
Bak bunlar ölmüş biraz.
Ora vurmuş bak.
Ee.
Aha bizim sarımsakla filizlenmiş maşallah inşallah. Bak sen diyorsun ya domatesler gitmiş. Nereye gitmiş?
Oo.
<laughs> Can kocam. Ye.
Bu sene don vurmadı. Kasım'ın on ikisi oldu.
Hı hı. Evet.
Hala bahçeden nemalanıyoruz. <laughs>
Bahçeden yiyoruz içiyoruz. Allah'ım bin bin bereket versin.
Ee,
Gel Şahin. Bir kap getirmedik emme.
evet.
Ha.
Heh.
Götürem.
Lütfen bir kere
Taze biber özlemlere, kevserlere olursa. Yok bu. Çiçeğe bak. Bunu ben çekmiştim.
Daha çiçekler.
Allah'ını sevin. Daha bak çiçek.
Daha çiçek çöküyor.
Aha çiçeği gördün mü sen bembeyaz?
He, gördüm, daha daha buralarda var. Uçlarından hafif vurmuş Ülker Hanım.
Hafif vurmuş. Aha. Aha aha bak.
Ee, bak bu çiçekler var ya, bak biber oluyorlar ha, yeni yeni bak.
Oluyor oluyor.
Ha.
Bu sene öyle oldu. Allah'ımın izniyle.
Hmm.
Bir kap getirmedik de. Ö- öteki biberlerde de vardır daha. Göremediğimiz.
Hadi.
Vardır. Hemen benim susaklarıma. Ben onu çuvala giydirdiydim. Çuval giydirdiğim turplarım. Ondan sonra. Heh. Laylonu düşmüş üstlerinden galiba. Ama şuna bak Şahin.
Hey. Hey.
Şuna bak. Şu.
Yavruya bak sen.
Yavru.
Ne zaman adam olacaksın sen lan?
İyi maşallah bunlar olgunlaş şey olur. Öyle örtü vereyim ben onları da Tekirdağ'dan.
Ülker Hanım bir, bir kilo biber çıktı.
Çıktı çıktı.
Hı.
Çiçek işte o da.
Bu ne lan şu? <laughs> Allah Allah.
<laughs> Yani derler ya şımardı gıraya şımardı.
Vallahi ya. Şuna bak maşallah ya.
Ben acık da çeri toplayan, acık da kilerden domates ayır vereyim.
Tamam.
Bir kova, bir tane kovaya koyayım onları.
Önce mantarları ben bir yıkayayım.
Hadi mantarları bir pişirim, yıkayayım. Evet. Ben de çeri toplayan olur mu kilerden? Şurayı şey ettiydim ya. Her yere toplanacak tabii, böyle koduk gittik.
Tabii.
Allah işi karışınca. <laughs> Oh dursunlar büyüsünler. Bu kalmıştı burada. Bu da yeşil dağ kökü. Bu da büyüsün. Dursun. Ben şöyle bir şey yapayım. Çeri toplayayım azıcık.
Şurada bir şey vardı ne? Bezelye. Bezelye filizlenmiş. Buraya ayıkladığımız bezelye çöplerini attıydık kalanına. Ya. Gene girmiş buradan su. Allah'ım yarabbim. Bakayım geleyim bakın. Dama dolmuş mu? Domatesler. Yeşil yeşil. Çayır bağladı bizim bahçe çayır. Sürülmedi galiba. Traktör söker bunu. Kalsın bakalım. Ne edem? Nasip. Allah. Nane kız. Allah. Cennete. Fıstıklar sökülecek. Ya. Onlar da sökülmedi. Çürür gari bunlar demişler. Takipçilerimiz doğru söylüyor da. Yani. Çiçekler duruyor. Şurada büyük kabak vardı. O da duruyor. Biraz daha kökeni yeşildi. Şahin. Kökeni yeşildi diye. Aha. Heh. Duruyor. Alam gali onu da. Alırız. Taze kabakla. Falan. Aha. Tarih Şahin söyledi. Taze kabak. Aa, iki tane hem de. Aman Allah'ım ya Rabbim. Bu sene hakikaten arkadaşlar yani <coughs> olağanüstü bir şey bu ya. Soğanlar hadi onlar olur da iki tane taze kabak var. Orak sapı gibi. He. Hatta üç. Aha. Allah'ım ya Rabbim. Hayırlara çıkar. Bu bolluk İnşallah hayırlara vesile olur. Burada da vardı. O nereye gitti?
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya Rabbim Allah'ım. Ya Rabbim Allah'ım. Biraz taze soğan, biraz çeri. Ondan bundan alan da pancar yaprakları. Bereket fışkırıyor. İzmir kadar olmasa İzmir daha yeşil. Burada bu sene böyle bir ayrı güzel. Soğanlar, taze soğan götürüverin kuzuma. Kısır ne yapar? Hmm. Ne gördüm ne gördüm. Çangal çıngal dökmüş bizim fasulye. İçini doldurmuş mu? Doldurmuş. Oo bak. Hı hı. Geç kaldı dökmekte. Geç kaldı. Bak döktü. Ama geç kaldı. Çok geç kaldı. Kırmızı çiçekli, beyaz çiçekli Yunanistan'dan gelen tohum fasulyeler. Allah razı olsun gönderenlerden. Hatice Hanım'dan. Hala çiçekleri var mı? Var. İyi ki olmamışsın ya. O da yine tohumluk kadar çıkmış. <clears throat> Kırmızı çiçekler çok güzel ya. Çiçek gibi de ekebilirim. Ha, hı hı. Kırmızı çiçeği. Çok nar çiçeği renginde. Öyle var. Tohumu en azından tohum alabilirim Allah. İyi oldu. Sert yani. Fasulyesi sert de. Biberleri Tekirdağ'dan öyle göz atayım, toplayayım. Bakayım bakayım iyice. Zaten buradaki biberlerin hayır meymenatı yoktu. Charleston'lar çok döktü. Çok döktü değil, aşırı bir fazlalık döktü. De bunlar ben tabii gıra vurmasın diye örtmüştüm kadifeyi. O da böyle bunlara gelmiş. İyi de olmuş, parıl parıl. İyi bir gözlemesini, pidesini yaparız Allah'tan izin olursa. Abim gelecek inşallah. Buraya o zaman otlu gözleme, otlu bir de yapıvereceğim ona. İnşallah yaradanım. Allah'ım şifasını versin. Tez çabucak da gelsin. Ben şimdi şey diyeyim, birazcık kuzumu patlıcan ne varsa toplayayım. Var evet.
Çerilerde var. İyi, o zaman orada kalmadıysa, onlar da ufaksa ne yapacağız? Kızarmış. Samanını sileceğiz. Temizleyeceğiz. Samandan domatesleri çıkardıktan sonra bunlar hepsi yeşilidi, kıpkırmızı olmuş, güzel olmuş. Dalından da çeri, dalından çerileri de toplayacağın. Kalan gali toprağın. Kalan kalsın. Hala yeşiller var. Şöyle harika. İyilerini alıyorum, gayet iyilerini ayırıyorum. Çatlaklarını almıyorum. Bereketi görüyorsunuz mu? Ha, işte mis gibi. Giderken hiçbir şey yoktu bakın. Birkaç günde ne kadar değişmiş, yeşil soğanlar filizlenmiş. Ya bunlar da daha filizleniyor. Aha böyle. Toprağa bırak yeterli. Halaza soğan bunlar. Bunları dikmedik özel biz. Halaza kalan yeşil soğanlar. Mis gibi.
Çıtır çıtır. Arkana böyle görmediklerimiz, kazamadıklarımız sonbahar yağmurlarıyla filizleniyor. Emek yok bunda. Bir şey yok. Saçları kuvvetli. Çok kuvvetli. Yolunmuyor. Tamam. Ha şöyle. Şimdi üzerimi değiştireceğim. Simav yollarına çıkacağız. Gideceğiz. Orada kalırız bugün inşallah. Yatarız. Ha. Hadi bakalım. Alacağımızı aldık. Simav yollarına düştük. Tamam biz gidiyoruz. Şükrü amca geldi. Heh.
Bul- Buldunuz mu neyse.
Acık bu çok bulacaktık da de kurt.
Selamünaleyküm.
Geri geldik.
Sen miydin arkamızdaki ya? Ben de yol verin ya. Ben geçeyim dedim kimse. Bakmadım. <laughs> Sonra burada dönünce dedim bu adam
Hasta ne oldu? Hasta o da lafını unutmuşuz.
hasta ameliyat oldu.
Şükrü amcayla da ayaküstü her dedikten sonra bir videonun daha sonuna geldik. Simav'a gidiyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.